Nerelerdeyim, nerelerdeyim, bir bilsen ne hallerdeyim. Gündüz bitmez, gece geçmez, ben nasıl sana geleyim? Nerelerdeyim, nerelerdeyim, bir bilsen ne hallerdeyim. Kimse sormaz, kimse bilmez, ben bu halde mi öleyim? Mecnun gibi çöllerdeyim, Ferhat gibi dağlardayım. Yusuf misali kuyuda, bir bilsen ne hallerdeyim. Mecnun gibi çöllerdeyim, Ferhat gibi dağlardayım. Yusuf misali kuyuda, bir bilsen ne hallerdeyim. Nerelerdeyim, nerelerdeyim, bir bilsen ne hallerdeyim. Gündüz bitmez, gece geçmez, ben nasıl sana geleyim? Nerelerdeyim, nerelerdeyim, bir bilsen ne hallerdeyim. Kimse sormaz, kimse bilmez, ben bu halde mi öleyim?